Herkese selam arkadaşlar. Bugün Minecraft serisinin part beş ile daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün yine at alacağım. Neden? Çünkü eğerim falan geldi. Onları anlatacağım mevzuları. Büyülü şeyler geldi bana. Hepsini teker teker anlatacağım. Bir de ben golemi diğer tarafa yerleştirdim. Onun dışında tarlayı değiştirdim falan. Bunların hepsinden bahsedeceğiz. Ama bundan önce videoya geçelim. Evet gençler, söylediğim gibi buraya golemi aldım. Lan yanlışlıkla vurdum. Vuracak mı? Vurmuyor, iyi bari. Buraya da tarlayı aldım görmüş olduğunuz gibi. Bu tarlayı da tam olduğu zaman yaparız. Aralarında yapmadığımız da kalmış. Olsun. Gene koyun ve tavuklarımız olduğu gibi duruyor. Biraz daha ben aydınlattım bu etrafları. Şurada odun, odun ateşlerinden, kamp ateşinden falan koydum. Şu üst tarafa da golemi aldım. Şu üst tarafa da evimin kalan kısmını bazı malzemeleri falan yaparım. Burada biliyorsunuz tarlayı falan yok etmiştik. Ben de tahta koydum. Köprü biraz daha düzelttim hafif hafif. Öyle küçük detaylı işlemlerde bulundum. Şimdi bugün madende geçecek çoğu yerimiz. Çoğu yerimizde at aramakla geçecek diye düşünüyorum. Ha, da iki tane çıktı demir. Bugün elmas arayacağız. Evet, hedefi büyüttüm. Bugün elmas arayacağız. Elmas demiri falan aramaya çalışacağız hepsini. Evet arkadaşlar, bu arada sizin merak ettiğiniz bir diğer olay da ben oltayla balık tutarken o kadar çok balık tuttum ki aralarından böyle büyülü olta geldi, eğer geldi, iki tane eğer geldi, bir de e, ok, ok da geldi. Bir sürü garip grup şeyler geldi ve bir sürü balığım var pişmiş. Hepsini pişirdim kamp ateşinde falan. Yani bayağı gelişimde bulundum bu yönden de. Evet, biraz balık tutalım. Daha sonra uzaklara maden aramaya çıkacağım. Şurada demir olması gerekirdi. E, bu arada şunu söyleyeyim. Ne çıkmıştı bana? Ha, isim etiketi de çıktı bu arada oltadan. Atımıza da isim etiketi vereceğim. Bu çok şanslı oldum bu yönden. Başka ne çıkmıştı? Şey çıkmıştı. Kanca gibi bir şey çıkmıştı bir tane. Nerede o? He, büyü şişesi çıktı. Olta çıktı arkadaşlar. Bir tane daha yer çıktı. Bu da, bu da çıktı. Tetikleyici mekanizma çıktı. Su şişesi çıktı. Balon balıkları, balıklar falan derken böyle çıktı çıkan arkadaşlar. Evet, öncelikle ben madene mi gitsem yoksa at mı arasam diye düşünüyorum. En iyisi ben madene gireyim bir ya. Madeni açayım. Bütün malzemeleri de bırakayım. Yazık malzemelerime.
Lan sakin sakin sakin. Çok kayıyor oğlum, gidemiyorum. Bir dakika, seni düzeltmek lazım. Yavaş. Yavaş oğlum. Çok hızlı gidiyor bu, güzel. Süper lan. Allah. Yanlış. Sapmayalım yoldan, sapmayalım.
Şaplak değil mermi.
Evet, sonunda kıyıya vardık. Atlayalım. Aa, maden. Bakır, kömür. Şu tarafa bakalım. Küçük bir yer mi? Oo, lavlar falan da var. Hocam burayı alırız bak. Bura güzel işte. Yukarılarda demir var mı? Yok. Şu aşağıda demir gördüm. Onu almaya çalışacağım. Bakalım şurada tahtalarım varmış. Atladım. Bir tane demir aldık. Başka var mıydı? Aşağıda var. Tamam. Yarım kalp. Hemen gitmedi hemen hemen. Buradaki demirleri de toplayalım. Bu ne lan? Garip bir şey var burada. Alalım gene. Ne çıktı? Kil mi? Belki bundan bir şey yapılıyordur o. Alayım bence. Bir sürü demir çıktı bu arada, fark ettim. Burada falan. Umarım elmas çıkar. Elmas bekliyoruz.
Evet, şurada meşale kalmış. Tam da bir site kalmışım ha. Özel olarak mı ayarlamışım ben bunu? Neyse, hemen şöyle yaparız. Aşağı ineriz. Kolay, şu anda indik. Şimdi ne var çıkacak karşımıza? Sesler ürpertici. Zemin değişik. Ve bir demir buldum. Şu lavda üstümüze gelmeden. İyi ya, demir madeniymiş ha burası. Bir sürü şimdiden demir bulduk daha. Merkeze daha geçmeden. De nasıl geçeriz? Oo, orada da demir var. Tehlikeli. Şu taşla kapatsam lavı. Evet. Şaka maka lav, lava. Bir taşla bütün lavı durduruyoruz şu anda aşağıdaki. Üsttekini de hallettik. Taş maş koyarak. Bu demirleri de rahatlıkla alabilirim şimdi. Dikkat. Evet. Başka da demir yok. Aşağı inmemiz lazım. Evet. Bunu da durdurmak lazım şimdi.
Yapışır asımlar yakana, yeminle gidersin araya. Dedim ya pistir tersim, şaplak değil mermi yersin.
Bir red zone alalım. Lan. Oğlum bu ne lan? İçinde örümcek var.
Bir dakika, ben bunu biliyorum. Bu üreme yerleri mi ne? Dönüyor böyle. Şu anda örümcek dönüyor da şimdi bir zombi falan gelir mi diye tırstım. Şunları alalım hemen. Bir tane daha yer bulduk aga. Yer geldi mi geliyor Allah. Ve bunlar şimdi daha çok olmadan şimdi kırmam lazım. İyi bari.
Elmas.
Elmas mı o? Elmas buldum lan vallahi. İşte bu be. İlk elmasımız hayırlı olsun arkadaşlar. Şurada başka var mı? Demir var. İyi ya, güzel güzel.
Yarasalar.
Yarasalar var. Bir dakika, ben böyle blok görmüştüm bir tane. Demir biraz daha. Okey. Ulan iyi loot yaptık ha. Gene demir buldum. Şimdi geldiğimiz gibi gitmeyi bileceğiz bakalım. Şimdi at bulmada zaman aynı zamanda. La e, evimizi bulduk arkadaşlar. Şuradan çıkarım. İnelim bir tekneden. Tekneyle işimiz kalmadı. Neredeyse bir tek demir bulduk arkadaşlar. Siz de buna şahitlik ettiniz. Gerçekten çok güzel bir madende her yere baktık. Tıkanmadık yer bırakmadık. Bir sürü eğerim oldu. üç dört tane mi ne eğerim oldu aynen. Bir tane elmas bulduk. Şimdi bunların hepsini ısıtacağım. Önce gereksiz şeyleri koyalım yerlerine. Şu tepelerden arayacağım.
At. Buldum vallahi lan. Çok güzel. Şimdi bunu beslemeye çalışacağım. Ananı satayım. Vurdum yanlışlıkla. Özür dilerim. Al. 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 Yeter oğlum, bitirdin. Çok yiyeceğim bak. Tamam, binebilir miyim üzerine? Teşekkür ederim. Kalp at hadi. Aferin lan sana. İşte bu be. Eğer taktım. Okey. Biz bununla bir de isim eti, at et, isim etiketi de var. Onun da adını koyacağız. Aga be. Paçapoz, paçoz. Nivler bu ne diyor? Otların gözü yaşlı.
Zırh da yaptım zaten. Adını da Paçoz koydum. Ben de isim etiketi vardı. Üstte yapmıştım. Böyle Paçoz ne yapıyor? Aslanım benim. Bunu biraz önceden ayarlamıştım zaten.
Biricik sevgilim. Söyle senden başka kimim var benim? Seninle alırım, seninle bilirim. Şimdi bir tane şey de lazım. Aa.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Allah.
Eyvah Tufan eyvah.
Allah lan canım gitti. Ölüyordum lan, son anda çıkardım. Çit. Lan gitsin atı, bulurum ben onu ya. Çit yapmak lazım. Bir de kaybediyormuşum atı. Şeyim nerede? Tasma. Tasma nerede? Ya tasma nerede? Hah, burada var. Tamam, kaçmamışsın, iyi bari. Şöyle bir şeyler yapacağız. Gel kuziş. Sen benimsin. Aslında sana Karabaş diyesim de vardı da. Adım Paçoz olsun, hadi bakayım. Paçozum benim. Buraya bağladım.
Sakin koçum, sakin. Çok ilerledim, bir dakika. Sakin oğlum. Bak bu beni sinirlendirme. Bak geç içeri. Saman balyası koyayım da bir canı çeksin. Heh, al ye. Lan! Ben
Still Dre Day, nigga.
niye bunu düşünmedim?
A K, nigga. Though I've grown up.
Aga. Şöyle ittirsek seni. Düş birader. Heh. İyi var, güzel. Çıkamıyorsun değil mi? Hadi bakayım. Demir kazma yapıyorum tabii ki de. O zaman demir set gelir mi? Şimdi şöyle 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 demir setimizi teker teker takıyoruz. Güzel demir seti oldum aga. Bunları da ölünce belki bütün malzemem giderse bunları giyerim. Falan filan. Bunu da oraya koydum. Şimdi şu an böyle kalsın bence. Şu an oynamanın bir mantığı yok. Şu anlık böyle bir dursun. Demirimi de koydum. Buradaki demirleri aldım.
Evet gençler, her şeyimizi yaptık. Bir tane makas bizde vardı. Yine kırkalım biraz koyunlarımızı. İyi bakalım. O zaman buraya farklı bir yer koyarız. Paçozla golem aynı yerde olsun da. Kötü duruyor ya. Neyse ben diğer bölümü falan düzeltmeye çalışırım. Bir şeyler yapa. O çıktı sandım golem. Hemen alıyoruz bunları.
Ne oluyor burada? Takas diyor. Görünmez bir şey mi var burada? Kral biz. Gel lan buraya örümcek. Evet gençler, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda bayağı bir geliştik. Her şeyi yaptık. Yapmadığımız şeyi bırakmadık. Kendinize bakın. Minecraft serisinin part altıncısını istiyorsanız bu videoya en az on altı like istiyorum. Daha fazla gelirse çekmeyeceğim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.